Shin Yoon Bok bayan bir ressamdır. Ancak dizide babasının ölümünü araştırmak için kendisini Joseonlu bir erkek olarak tanıtır. Ona harika resimler yapmayı öğretecek olan ressamla karşılaşır. Kim Hong Do, Shin Yoon Bok'a resim yapmayı öğretecek adamdır. Kim Hong Do ile aralarında da duygusal bir yakınlık olacaktır. Shin Yoon Bok gerçek hayatta var olan bir karakter olur, dizi onun yaşamı üzerine şekillenmiştir. Ressamın diğer adı da Hyeon'dur. Dizi Goryeo Hanedanlığı'nın sonu ile Joseon Hanedanlığı'nın başlangıç döneminde sevdiklerini korumaya çalışan üç kişi etrafında dönecek. İki yakın arkadaş olan Seo Hwi ve Nam Sun-ho benim ülkem konusundaki görüş ayrılıkları nedeniyle kılıçlarını birbirine karşı yöneltir. Dizide Prens Lee Bang-won babasına Goryeo Hanedanlığı'nı devredip Joseon Hanedanlığı'nı kurmasına ve tahta çıkmasına yardım eder. Ancak Joseon Hanedanlığı'nın kurulmasında büyük yardımı olmasına rağmen Veliaht prens olarak seçilmez. Babası Bang-won'un üvey kardeşini Veliaht Prens olarak ilan eder. Bang-won tahttan vazgeçmez ve bunun için büyük bir mücadeleye başlar. Dizi Joseon Hanedanlığı döneminde geçmektedir. Kral Lee Hun kendisine karşı olan ayaklanmalar ve güç mücadeleleriyle savaşmaktadır. Kendisine karşı düzenlenecek suikast girişimlerini önlemek amacıyla kendisine tıpatıp benzeyen Hasun adında bir soytarıyı tahta geçirir. Kralın yerine tahtta oturmak zorunda kalan sahte kral bu süre zarfında Kraliçe Yo So-won'a aşık olur. Dizinin ilk üç dakikasında My Country'den bildiğimiz Yang Hyuk oynuyor. Dizide tanıdığımız isimler de yer alıyor. Bu drama Japon sömürge döneminde Japonlara karşı bir mücadele içerisinde olan ve savaş sanatları konusunda becerikli Lee Kang'ın hikayesini anlatmaktadır. Lee Kang yüzünü gizlemek için maske kullanmaktadır. Ona bu denen Ona bu nedenle Gaksital ismi verilmiştir. Lee Kang, Kore tarihinin en karanlık dönemlerinden olan Japon emperyalist rejimine karşı bağımsızlık hareketi başlatır. Olaylar bu bağımsızlık çerçevesinde gelişiyor. Her bölümü çok iyi düşünülmüş bir dizi. Dizi Joseon Hanedanlığı döneminde adalet ve reform arayışında olan dört farklı kişinin etrafında dönmektedir. Veliaht Prens'in çocuk sahibi olamayacağı anlaşıldıktan sonra prensler arasında rekabet kızışmış, kötü bir mizaca sahip olan Prens Lee tam bu yarışta destekçileri etrafında toplamıştır.
Oldukça zeki ve adil bir prens olmasına rağmen annesinin alt tabakadan olmasından dolayı saygı duyulmayan prens Lee Geum ise bu durumu endişeyle karşılamaktadır. Çeşitli tesadüflerle bir araya gelen kadın müfettiş Yeoji, Park Moon-soo ve bir çetenin lideri olan Dal Moon bu süreçte Prens Lee Geum'u destekler. Bu dört kişi Lee Geum, Yeoji, Park Moon-soo ve Dal Moon'dur. Ülkelerinde bir reform gerçekleştirebilmek için Prens Lee Geum'u kral yapmaya çalışırlar. Dizi Joseon Hanedanlığı döneminde yaşanan taht mücadelesine odaklanıyor. Ülkenin en iyi yüz okuyucusu olan Choi Chun-young, nüfuzu yüksek bir ailede dünyaya gelmiştir. Ancak ailesinin başına gelen talihsiz olaylar nedeniyle soyluluğunu yitirmiştir. Kendini yüz okuma konusunda geliştirince ülkede yüz okuma konusunda aranan kişi olur ve giderek güçlenir. Ülkenin kaderinin farkında olan Choi Chun-young bunu değiştirmek için mücadele edecektir. Ancak içine düştüğü aşk bunu daha da zorlaştırır. Prenses Lee Bong-ryeon ise insanların kaderlerini görme yetisine sahiptir. Onun yeteneği Choi Chun-young'un hedefine hizmet edecektir. bin sekiz yüz doksan dört bin sekiz yüz doksan beş tarihleri arasında gerçekleşmiş olan Donghak Köylü Devrimi'ni ele alıyor. Konusu bin sekiz yüz doksanlı yıllarda geçim sıkıntısı çeken halk, yüksek vergiler altında ezilmekte, memurların zulümleri altında zorlukla yaşamaktadır. Bu zorba memurlardan birisi olan babasının ayak işlerini yapan Baek Yi-kang, evlilik dışı dünyaya gelmiş olup annesi köle olduğundan çevresi tarafından hor görülmektedir. Yasal eşten dünyaya gelen kardeşi Baek Yi-hun ise saygı görmekte ve mevki sahibi olması için desteklenmektedir. Halkın ağır şartlara dayanamaması sonucunda isyan başlar ve bu iki kardeş karşı karşıya gelmek zorundadır.